Merhaba. Arkadaşımla şöyle bir lipstick aldım. Aynen. İsmini de lipstick aldım. Tabii gözüksün, netleşti. Gördünüz az önce. Şimdi bunu deneyeceğiz ama dudaklarımda değil. Sadece göstereceğim. Kısacası kalite kontrol. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşım kullanmıştır, dudağını sürmüştür falan. Jelatinini ben açtım yani, beraber aldık. O bana aldı. Gratis'e gittik beraber. O bana aldı yani. Jelatini bile ben açtım. Ağzına falan hiç sürmedi. Ben bile sürmedim. Şimdi tek elle nasıl açacağım, kapatacağım, nasıl göstereceğim bilmiyorum. Kamerayı da nereye koysam ya, ön kameram çok kötü, çekemem. Bunu nasıl yapacağız? Açıyorum yani, nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Bakın şimdi tek elle yapamıyorum. Çıkmıyor bile yani. Ben bir çaresini bulup geliyorum. Şimdi bacaklarımla kamerayı çok zor tutuyorum. İki elim de burada. Acayip zor tutuyorum. Var, titriyor şu an. Sese bakar mısınız? Çok güzel kokuyor. Oh. Rengi ben böyle çok parlak renkler sevmediğim için şöyle bir renk aldık. Aldı aslında. Arkadaşım canım, çok teşekkür ederim. Bu kadardı. Dudaklarıma bugün sürmeyeceğim. Silemem, bir daha uğraşamam. Bence güzel. Kokusu mokusu. İnşallah kendi böyle yapış yapışmış değil. Yağlı mı bilmiyorum. Şu koluma süreyim. Bakın akşam ne kadar güzel parlıyor. Kameram da netleşti. Bakar mısınız? Ben böyle bu arada yapış yapış olan şeyleri seviyorum. Bu çok güzel. Simli parlıyor, bakın. Bu kadardı. Bye arkadaşlar. Bunu YouTube'a yüklüyorum. Abone olun. Kesinlikle like atın. Yani yorum yapma özelliği YouTube'da kapalı olduğu için yorum yaptıramıyorum size. Maalesef yani. Bu kadardı bu arada. Şöyle bir de bakın. Rengine yakından. Netleşti kamera. Neyse arkadaşlar, bu kadar işte. Bay bay.